Herkese merhaba dostlar. Aşkın Tarifi final yapıyor. Yapımcılığını N T C Medya'nın üstlendiği, yönetmen koltuğunda Deniz Koloş'un oturduğu, başrollerinde Kadir Doğulu ve Sera Atatürk, Alper Saldıran ve Cem Davran'ın paylaştığı dizi düşük reytingler nedeniyle on üçüncü bölümüyle ekranlara veda edecek. Önümüzdeki hafta on birinci bölümü yayınlanacak olan dizinin finali altı Eylül'de yayınlanacaktır. Kadir Doğulu ve Sera Arıtürk'ün birbirlerine olan uyumluluğu çok konuşulmuştur ve Neslihan Atagül'e sorulmuştur. Ve o seve seve izlediğimi ve uyumluluğunu çok beğendiğimi söylemişti. Kadir Doğulu ile Sera Arıtürk'ün yaptıkları canlı yayınlar çok konuşulmaktaydı. Ve Aşkın Tarifi dizisi her gün reytingli, her hafta reytinglerde düşük aldığı için final yapıyor. Yeni haberlerden haberdar olmak için kanala abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayın. Her gün yeni videoyla karşınızdayız.